Başlatalım. Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere yeni fark ettiğim, yeni keşfettiğim, oyuna sonradan eklenmiş olan bir bonus göstereceğim. Bu bonusumuz savaşta %75 şansla 15 saniye düşüş direnci kazan bonusu. Yalnız kafanızı karıştırmasın, yani tılsıma ve eldivenin üst tarafına gelen şu düşüş direnci altı yazıyor ya. O farklı. Normal düşüş direnci tılsıma gelen 20 düşüş ve eldivenin üst efsununa, 6-7'sine değil üst efsununa gelen düşüş direnci sizin Zodyak'ta ve Gnoll mağarasında, yani oyundaki belirli haritalarda binekten düşmenizi engelleyen bir bonustur. Yani slotlarda ya da savaşta sekmenizi engelleyen bir bonus değil. Ancak oyun içerisine yeni gelmiş olan bu %75 şansla çalışan düşüş efsunu bizzat sekmemenizi engelleyen bir bonus. Bu bonusun çalışabilmesi için %75 şansınız var. Herhangi bir tekrar respawn süresi yok. Yani çalıştığı zaman peş peşe de çalışabiliyor. Çalışmadığı zaman uzun süre çalışmaya da biliyor. Çok farklı bir sistem yapmışlar. %75 olmasına rağmen çalıştırması bazen çok zor oluyor. Üst taraf gözüküyor mu ekranda? Gözüküyor. Hatta şu kamerayı birazcık daha aşağı çekersem sanki daha iyi olabilir şöyle. Burada da size özelliği göstereceğim az sonra. Karakterinize yapılan atak bu bonusun çalışmasını hiçbir şekilde sağlamıyor. Yani sizin karakteriniz sekerken bu bonusu çalıştıramıyorsunuz. Sizin karakterinizin space atması gerekiyor. Skill atarken hiçbir şekilde çalıştıramadım. Onu da denedim. Sadece şeyde denk gelmemiş de olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Sadece sizin space attığınızda çalışan bir bonusmuş gibi duruyor. Şimdi bu karakterle böyle bir vuralım. Nasıl sektiğini zaten görüyorsunuz. Şu şekilde denk geliyor. Bu denk geldiği zaman ister slot size vursun, ister siz vurun. 15 saniye boyunca, zaten süresi yazıyor orada. 15 saniye boyunca <laughs> çarınız bildiğiniz güçlü beden gibi oluyor ve hiçbir şekilde sekmiyor. Tekrardan denk gelebilmesi için dediğim gibi herhangi bir süresi yok. Sadece şans. O %75'e denk gelmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi az önce muhteşem bir şey, yani gerçekten karakter tank oluyor. Arada dilimiz sürçebiliyor. Kusura bakmayın. Olabiliyor. Şimdi tekrardan tek gelsin diye uğraşacağım. Getirebilirsem. Çarı nasıl öldürdüm lan ben? Özür dilerim. Yumrukla çarı öldürebileceğimi düşünmemiştim. Şöyle en iyisi simyasını <laughs> açalım bunun. Ya da slota vursak çalışacak mı hemen?
Fazla vuruyor la. 2K çok dur. Böyle yapalım bari. <laughs> İşler değişmesin. Tamam, şu an çalıştı. Tekrardan göstermek için bu şekilde vurayım. Hiçbir şekilde sekmiyor. Vurmaya da devam ediyor. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle Aura Farm'ında, Sunak Farm'ında, savaşta gerçekten işinize yarayacak bir bonus olduğunu düşünüyorum. Süresi bittikten sonra karakter sekmeye devam ediyor. Ek olarak %75 benim gördüğüm maksimum oran, daha yüksek oranı var mıdır bilmiyorum. %35, %20, bir de %15 gibi 3 tane daha farklı oranlarda düşüş direnci gördüm bu eldivende. Maksimum oranı ve minimum oranını bilmiyorum. Sadece şans faktörü değişiyor burada. Saniye olarak yine 15 saniye veriyor. Onda bir değişiklik yok. Bu bonusu efektif şekilde kullanabilmek isteyenler adına şunu da dile getirelim. Özellikle şimşek saldırısı efsunu ile bunda yokmuş. Ninja'mızda var, diğer ninjamızda. Onda da yok. Yan çarında var. Yakındaki slotlara şimşekle saldırır efsunu hakkında bir videom var zaten YouTube kanalımda. Onunla bu efsunu beraber getirirseniz sunak ve aurada gerçekten çok fazla işinizi görür. Elementer dünyada da yani sektiğiniz her yerde işinizi görür. Savaş konusunda ise yani 6-7'de sadece bu olsa yeterli olur. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Metin veya boss farmı yaptığınız yerlerde Mele gibi veya Hydra gibi buralarda sekmek istemiyorsanız patronun yanına bunu getirmeniz gerekiyor ki karakter sekmesin. Ha, hasarınız yeterlidir, benim o atak bonusuna ihtiyacım yok diyorsunuzdur. O zaman sadece bu bonusla %75 şansla da olsa, o da maalesef Gameforce'un bize kazığı, sürekli bir şeylere şans faktörünü ve süre faktörünü ekliyor. Bu bonusu kullanabilirsiniz diyorum. Umarım faydası olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ek olarak artık bundan sonra yayınlarımıza Kick'te devam etme kararı verdik. Twitch'te de açıyorum ama eş zamanlı olarak Kick'te de açıyorum. Beni desteklemek isterseniz Kick'ten siz de takip butonuna basıp bizi destekleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde reklam falan da yok. Şu anda gayet güzel bir durum var orada. Abone falan olmadan reklamsız olarak yayın izleyebiliyorsunuz. Desteklemenizi isterim açıkçası. Bunca yıldır belki de ilk defa sizlerden bir şey istiyorum. Bu desteğe ihtiyacım var. En azından benim de Metin 2'de daha rahat ilerleyebilmem adına maddi olarak bana destek olacak bir platform olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay.